Bu arada Meteoroloji Genel Müdürlüğü Marmara bölgesi dahil 17 il için sarı kodlu gök gürültülü sağanak yağış uyarısında bulundu. Yapılan açıklamaya göre İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Tekirdağ, Yalova, Balıkesir, Bursa, Bilecik, Kütahya, Afyonkarahisar, Uşak, Denizli'nin doğusu, Isparta ve Burdur çevreleriyle Eskişehir'in batısında kuvvetli sağanak yağış etkili olacak. Meteoroloji 3. Bölge Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada Bursa, Kütahya, Bilecik ve Eskişehir'in batı kesimlerinde sağanak yağışın gün boyunca etkili olacağı vurgulandı. İkinci el otomobil satışlarına 6 ay ve 6000 kilometre sınırlaması getirilmesinin ardından araç ilanlarında hareketlilik başladı. 2022 model araç ilanları arttı. Peki 6+6 düzenlemesi araç fiyatlarını düşürür mü? Otomotiv uzmanı Erol Şahin'le konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Mehtap Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bu yeni uygulama sizce dengeleri değiştirdi mi?
Bir tedirginlik yarattı. Şu anda özellikle uygulamada, pratikte ne olacağını henüz daha görmedik.
Hı hı.
Evet, her şey söyleniyor. Bakanlık bu adım attığını belirtiyor. Yönetmelik yayınlandı ama diğer taraftan da bir mahkeme süreci var.
Hı hı.
Çünkü ikinci el araç ticareti yapanların federasyonu MASFED biliyorsunuz olayı Danıştay'a taşıdı, mahkemeye taşıdı. O süreçte bekleniyor şu anda. Biz pazar rakamları üzerinden bakmak lazım aslında.
Hı hı.
En son Temmuz rakamları var. İkinci el pazarında zaten bir duraksama dönemine girmiştik. Özellikle son 10 aydır pazar çok ciddi anlamda büyümüşken, %23'ün üzerinde bir büyüme göstermişken Temmuz ayı ile birlikte pazar %7 seviyesinde daraldı.
Hı hı.
Bu da önemli bir çizgi.
Peki bunun nedeni ne?
Şimdi bunun nedeni alım gücü, alım gücündeki düşme. Diğer taraftan özellikle 3 yaşın altındaki gruptaki fiyatların aşırı yükselmesi, daha yaşlı gruba doğru müşterinin kayması ki bugün satılan her 100 ikinci el otomobilin yaklaşık 60 tanesi 10 yaşın üzerindeki gruptan satılıyor. Bunun da altını çizmekte fayda var. Diğer taraftan burada bahsi geçen yani 6+6'yı etkileyecek olanlar yeni model araçlar. Yani bir araç sıfır olarak tescil edildikten sonra 6 aylık süre ve 6000 kilometrelik bandı geçmesi gerekiyor. Aksi takdirde, ama tabii vatandaş için değil bu biliyorsunuz.
Hı hı.
Sadece ticaretini yapanlar için, yani ikinci el ticaretiyle uğraşanlar için bu geçerli.
Hı hı.
Bu kural içerisinde satamayacaklar. Burada bahsettiğimiz araç miktarı nedir peki? Pazardaki payı? Bir de buna bakmak lazım. Bugün ülkemizde satılan her 100 ikinci el otomobilin %1'i, bakın her 100 otomobilden sadece bir tanesi 0 yaşın altı, yani 1 yaş grubunun altında olanlar. Yani şu anda geçerli olan 2022 model yılı için geçerli olanların adeti. Burada gelen rakam da yaklaşık 30 bin adetlik bir rakamdan bahsediyoruz.
Hı hı. Peki.
Yani bütün engelleme, yasaklamanın karşısındaki rakam 30 bin adet ve bu 30 bin adetin içerisinde de sadece ikinci el kara taşıtı, motorlu kara taşıtı ticaretiyle iştigal edenleri ilgilendiren kısmı.
Hı hı.
Yani sizin, benim, vatandaşın alıp satmasında herhangi bir engel ve sıkıntı yok.
Hı hı. Hı hı. Peki ilerleyen süreçte ne bekliyorsunuz? Sizce düşüş bekleniyor mu? Nasıl etkileyecek?
Bu sahadaki uygulamaya bakmak lazım. Henüz daha ortada dediğim gibi bir uygulama olmadığı için sahada pratikte nasıl uygulanacağına bakacağız.
Hı hı.
Şu anda dahi hemen arka yollar bulundu bile. Takdir edersiniz ki vatandaş artık yakınlarının üzerine araçları devrederek o şekilde işlemlerini yapıyorlar.
Evet.
Özellikle de bu süreçte çok hızlandı. Çünkü 15 Eylül'e kadar bir süre tanındığı için hani bu aslında bir bakıma cephaneyi boşaltın gibi bir mesaj oldu. Bu bağlamda bundan sonraki süreçte de vatandaşın üzerinde yapılan işlemlerin sayısının arttığını göreceğiz. Bunun fiyatlara bir pozitif etkisi olmaz, negatif etkisi olur.
Hı hı.
Bu fiyatlar aslında bir bakıma biraz daha yukarıya taşır. Dediğim gibi pratikte uygulama çok çok önemli. Kesilecek ceza miktarı çok önemli. Çünkü ortada henüz resmi bir ceza yok. Bir 8400 lafı geçiyor ama bunun da resmi bir dayanağı yok şu anda.
Hı hı.
Bununla ilgili bakanlık aslında bir uygulamayı koyduğu zaman bununla ilgili keşke ceza hükümleri de daha net bir şekilde ortaya koysa çok daha sağlıklı olur. Noterlerde engelleme olayı hukuki olarak bakmak lazım. Nereye kadar engellenebilir? Çünkü bu bir yönetmelik, kanun değil. Bir yönetmelik olduğu için sonuçta hukukçu olan aynı zamanda noterler bu anlamda satışa nasıl mani olacaklar? Bunu dediğim gibi pratikte görmek gerekiyor. Bunun için herhalde bir önümüzdeki 15-20 günlük süreç bize çok şeyi anlatacaktır.
Peki yeni bir düzenleme gelir mi? Ya da yeniden bir düzenleme yapılır mı bu kararla ilgili?
Muhtemelen yeni bir düzenleme yapılacaktır diye düşünüyoruz. Aslında bu önümüzdeki Temmuz ayının 1'ine kadar, yani yaklaşık olarak 11 aylık bir, hatta 10 aylık bir uygulama.
Hı hı.
Sonuçta 10 ay sonrasında fiiliyatın ortadan kalkmış olacak eğer bakanlık süreyi uzatmazsa. Ama eksik ve noksan noktaları gördüğümüz zaman eğer bunun gerçekten fiiliyatta sahada piyasayı etkilemesi isteniyorsa burada topyekün bu kuralın kanunlaştırılması veya vatandaşın alım satımının da bu işlemin içerisine dahil edilmesi gerekli ki o zaman belki bir sonuç alabilelim. Ama bu şekildeyken çok ciddi bir sonuç alacağımızı düşünmüyorum.
Peki çok teşekkür ediyoruz. 6+6 düzenlemesini otomotiv uzmanı Erol Şahin'le konuştuk.
Rica ederim, iyi yayınlar.